Evet değerli canlar, bugün yine Şarköy'deyiz. Şarköy'den selam olsun tüm canlara. Bugün de böyle hemen sahile sıfır bir yerimizi satıyoruz. beş yüz yetmiş beş metre değerli canlar. Bakın tel örgüsü çevrilmiş, duvarları çevrilmiş. Hemen burası yerimiz. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik. Değerli canlar, burası elektriği suyu olan bir yerden bahsediyorum. Bakın abi böyle hemen sahile sıfır bir yerden bahsediyorum. İçinde bir tane ahşap ev var. Elektriği suyu olan bir yerden bahsediyorum. Hemen şöyle yaklaşıyoruz. Buranın elektriği suyu var. Burası dükkan geçiyor bir de. Yani buraya hemen e, gelip buraya bir restoran açabilirsiniz. Çay bahçesi açabilirsiniz. Ee, işte ya da gelip oturabilirsiniz. Harika bir yerden bahsediyorum. Hemen şöyle bir çardağı var. Hemen bir çardağı var şöyle. Ondan sonra hemen çardağı gördük. Hemen şöyle de bir ev var içinde. Bahçesi yine örülü. Tamamen böyle etrafı çevrilmiş. Hemen şöyle evin içine giriyoruz değerli canlar. Süper bir yer, süper bir yazlık yani burası. Harika bir yerden bahsediyorum dedim. Gerçekten çok güzel bir yer burası değerli dostlar. Şöyle baktım mı püfür püfür esen bir yer. Sayıda sıfır olan bir yer. Bakın sayıda sıfır, yani önümüzde sadece yol var. Hemen şöyle dönüyoruz. İçeriye giriyorum. Burası ahşap ev dedim. Şöyle baktım mı burası bir artı bir. Hemen şöyle bir mutfağı var. Şöyle yine bir salon var. Açık mutfak. Şöyle baktım mı da buraya da yine şöyle bir yatak çift kişilik koymuşuz. Buraya da mesela e, yine e, portmantonu koyabilirsin. Yani e, yine burada bir e, üç kişilik koltuk var. Yani şöyle söyleyeyim. Bir ailenin kalabileceği bir yer burası. Ahşap bir ev. Böyle mutfağı falan içinde, tuvaleti yan tarafta dışarıda olan bir yer değerli dostlar. Harika bir yerden bahsediyorum. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt bizlere ulaşabilirsiniz. Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik. Şarköy'den değerli dostlar. Harika bir yer böyle. Bahçesi tamamen çevrilmiş. Şöyle güzel bir ev değerli canlar. Bir ailenin kalabileceği bir yerden bahsediyorum. Şöyle bir artı bir burası. Tabi zamanla geliştirebilirsin. Önüne mesela böyle bir uzatma yaparsın. Orayı da yine eve katarsın. Olur sana yetmiş seksen metre bir ev olur. Şöyle baktığımız zaten değerli dostlar süper bir yer, güzel bir yer. Etrafı çevrilmiş.
beş yüz yetmiş beş metrekare olan bir yerden bahsediyorum. Sahile sıfır. Zaten önümüz sadece yol değerli dostlar. Ondan sonrası sahil. Sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Harika bir yerden bahsediyorum. Tabii ki burada yol çalışmalar var değerli dostlar. Yaza buralar hep asfaltlanmış olacak. Altyapılar falan yapıldı. Şöyle baktım mı da harika bir yer değerli dostlar. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt Cacalar Arsa Ofisi'ni arayabilirsiniz. Bu gördüğünüz alan komple size ait. Yani beş yüz yetmiş beş metre bir yerden bahsediyorum. Sahile sıfır bir yer değerli canlar. Şöyle baktım mı harika bir yer. Yani en son nokta İstanbul'a iki saat uzaklıkta olan mesafesi uzaklıkta olan bir yerden bahsediyorum. Harika bir yer. Hemen gelin tapunuzu yarın alın. Hem yazlık hem kışlık burayı kullan değerli dostlar. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt burasını satıyorum değerli dostlar.